Ayrıldınız yani öyle mi?
Yani ayrıldık gibi bir şey, evet. Serra'nın aynı babamlara benzeyen duygusuz, sevgisiz, beni eleştiren taraflarını gördükçe gitgide ona karşı ya bilenecektim. Önce kendimi, sonra da etrafımdakileri yakıp yıkacaktım. O da benim bu halimi görünce önce tedirgin olup korkacaktı. Sonra belki de nefret edecekti benden.
Sen de yol yakınken döneyim dedin. Selim'cim, şu söylediklerinin hepsi varsayımdan başka bir şey değil, farkında değil misin? Yani en tehlikeli şeydir varsayımlarla hareket etmek. Onları oluşturan şey ne biliyor musun? Senin biriktirdiğin korkuların. Ama anlıyorum seni. Üstelik hak da veriyorum. Çünkü öyle bir ergenlik geçirdin ki.
Ya İdil, varsayım varsayım. Serra çok katı ve aşırı mantıklı. Bense tam tersiyim. Zaten babam da diyor ben Serra'yı üzermişim falan. Ona göre o benim gerçek yüzümü öğrendiği zaman benden korkup kaçarmış.
Hani İhsan, ne zaman ilişki gurusu olmuş da bizim haberimiz yok, Allah Allah. Neyse boş ver sen bak bu babanın söylediklerine sakın takılma, olur mu? Bu ilişkinin yürüyüp yürümeyeceğini sen ve Serra'dan başka kimse bilemez. Ayrıca Serra çok düzgün bir kızdır. Onun da başından bir sürü talihsiz olay geçti. Aynı senin gibi ergenlikte hayatı alt üst oldu.
Sen nereden biliyorsun?
Tabii sana söylememiştir. Nilgün, annesi benim çok eski dostumdur. Anne kız çok büyük badireler atlattılar. Serra'nın abisi intihar etti. Serra daha çocuktu. Abisinin ölüsünü küvetinin içinde gördü. Sonra da o beş para etmez babası bütün piyasayı dolandırdı. Karısını ve kızını tek başına bırakıp yurt dışına kaçtı gitti.
Serra'nın babası hayatta ölmedi yani.
Ölmedi canım, hayatta.
Serra öldü diyor herkese.
Öyle diyormuş, bana da Nilgün söyledi.
Adam kızın canını nasıl yaktıysa zihninde öldürmüş adamı kız. Ama İdil, ben Serra'ya babasının yaşattığı şeyi yaşatmak istemiyorum. Kendimi o duruma düşürmek istemiyorum.
Abartma Selim, abartma. Birini isteyerek üzmekle istemeden canını yakmak arasında çok büyük bir fark var. Ayrıca senin ne alakan var Erkan'la? Yani at şu düşünceleri kafandan.
Yani siz de bula bula birbirinizi mi buldunuz be oğlum? Yani birbirinizin yaralarını iyileştireceğinizi kaşıyıp kaşıyıp kanatıyorsunuz.
Ne yapacağım ben İdil? Neyse ya, senin de başını şişirdim.
Saçmalama.
Ben izninle kalkayım. Bir şey diyor musun?
Hadi git dinlen.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ay, sevmeyi bilmiyorum ne demek. Saçmalama.
Öyle ama. Bu yaşıma kadar niye erkek arkadaşım olmadı zannediyorsun? Tamam böyle şeylere ayıracak vaktim yoktu falan ama... Yani hayatıma giren kişi ya beni üzerse, hayal kırıklığına uğratırsa, yalan söyleyip kandırırsa diye bir sürü kuşku, kuruntu.
Oy kız yazık sana. Kıyamam buna. Kız sen nasıl bu hale geldin?
Babam yüzünden. O bizi terk ettiğinde çok küçüktüm ben.
Hadi be. Hiç de öyle doğru düzgün bahsetmiyorsun ki babandan. Bilmiyorum bir şey ben de.
Bütün erkeklerin yalan söyleyip üzeceği, sonra da çekip gideceği düşüncesiyle büyüdüm ben. Sonucu da karşında oturuyor işte. Duygusuz Serra. Düşündükçe Selim'e hak veriyorum zaten. Açık açık da söyledi.
Ne dedi?
Hayatımda sevgisini göstermeyi bilmeyen birini daha istemiyorum dedi.
Ay kız ona da yazık be. Lafa bak kıyamam. O da çok çekmiş evde. Ailesinden belli. Ne olacak şimdi peki? Öyle kolayca vaz mı geçeceksiniz birbirinizden?
Bilmem.
İşte. Kız bak bana. Sen hiç bu çocuğa böyle seni seviyorum falan filan böyle bir şeyler söyledin mi? Ay ciddi misin Serra? Heh, iyi halt ettin aferin sana. Bravo. <laughs> Allah Allah.
Ya seni seviyorum demedim belki ama... Pınar, ilklerimi onunla yaşadım yetmez mi? Bundan daha büyük seni seviyorum var mı? Bir şeyi anlatmak için illa kelimelere mi dökmek lazım?
Orası da doğru tabii. Sen de haklısın şimdi.
Aslında bakma iyi oldu belki de.
Niye kız?
Zaten annem de Amerika'ya gitmemi istiyor eğitim için. Kolaylaştırmış olduk.
Ha. Oh, rahatladım. Tek taşımı kendim alırım. Kimseyi de kafama takmam, Amerika'lara giderim diyorsun, öyle mi? İyiymiş be.
Efendim?
İlgün, böyle aradım ama müsait misin?
Müsaitim.
Geçen gün çok mahcup oldum sana. Sonrasında da ortalık çok fena karıştı. Özür dilemek için bile arayamadım.
Yok, sorun değil.
Olur mu öyle şey? Asena'nın fevri çıkışları meşhurdur.
Olsun. Öyle olsun bakalım. Beni pek de önemsemediğini belli etti zaten. Bu arada Serra ile konuştum bugün. Bu tefeciye benim için ödediğim para var ya.
Rica ederim bu konuyu daha fazla uzatmayalım Nilgün. Ha? Ne olur.
Olmaz öyle şey. Borç borçtur. Önümüzdeki ay ödeyeceğiz.
Aslında ben seni yarın birlikte bir kahve içelim mi diye aramıştım. Hı? Ne dersin?
Kahve mi? İkimiz.
Neden? Olamaz mı? Basit bir kahve. Konuşmak istediğim önemli bir konu var. Hadi kırma beni.
Olur.
O zaman yarın ben seni alırım.
Gerek yok. Nerede buluşacaksak ben kendim gelirim.
Tamam, sen nasıl rahat edersen. O zaman yarın haberleşiriz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Korkuttun mu?
Biraz. Senin ne işin var burada?
Biz Barbar'la bir şeyler içtik.
Siz ne ara Barbaros'la bu kadar samimi olduğunuzda bir şeyler içmeye gittiniz?
Olduk işte bir ara ya.
Uykusuz gibisin.
Sen de. Serra, ben seni Abanto'yla bırakıp çıkıp gitmek istemezdim. Ama konunun daha fazla uzamaması veya ağzımdan istemediğim sözler çıkmasından korktuğum için öylece apar topar gittim.
Elin nasıl oldu?
İyi. İyileşiyor yavaş yavaş.
Acıyor mu?
Acıyor. Çok acıyor.
Neyse ben çıkayım artık. İyi geceler.
Gelmeyeceksin sandım.
Ay, kusura bakma. Çok otobüs bekledim. Gelmek bilmedi bir türlü. O yüzden geç kaldım. Neymiş bakalım acil konuşmamız gereken konu?
Sadece seni görmek istemiş olamaz mı?
Neyse lütfen.
Tamam.
Geçen gün ofisimde Asena ile yaşanan o saçma sapan olaydan sonra çok rahatsız oldum. Arkandan gidip özür bile dileyemedim. İçimde kaldı.
Sorun değil. Ben çok önemsemedim zaten canım. Boş ver sen de unut gitsin.
Benim unutup boş vermem çok zor. Zaten o günden sonra bir sürü şey yaşandı arka arkaya.
Ne demek o, ne oldu?
Biz Asena'yla boşanmaya karar verdik.
Boşanmaya mı karar verdiniz?
Evet.
Nasıl? Bana söyledikleri yüzünden mi? Ay yok artık canım, daha neler.
Yok yok. Seninle alakası yok. Yani aslında var. Da yok.
İhsan bilmece gibi konuşmasana. Lafı dolandırmadan anlatmayı öğrenememişsin hala.
Tamam. <clears throat> Anlatıyorum o zaman.
Demek kesin kararını verdin.
Evet hocam, Mert Bey'i de aradım. Zaten Amerika'daki okulun istediği kriterler tutuyor. Not ortalamam da dahil. Proje ödevlerini de yapıp bitirdim.
Yani sizi bırakıp gitmeye hazırım diyorsun.
Öyle diyelim.
Selim de eminim destekliyordur bu kararını.
Haberi yok. Olmasına gerek de yok zaten. Hocam onu ilgilendiren bir konu değil artık.
Peki. Öyle olsun.
Benim takip etmem gereken bir şey var mı?
Yo, sen zaten kararını vermişsin. Ben yazışmaları hallederim. Sana da haber veririm.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Rica ederim. Ah Selim. Bakalım öğrenince ne yapacaksın?
Serra. Ne haber? Nasıl oldun?
İyiyim.
Kitap kulübündeki herkes Abant'tan dönüşte otobüste niye ağladığını sorup duruyor.
Sen ne diyorsun peki?
Ya ne diyeceğim? Size ne sinirleri bozulmuştur diyorum da. Yani Selim'i sabahın köründe otelden elleri kanlı çıkarken görenler var. O yüzden kavga ettiğiniz dedikodusu ayyuka çıkmış, haberin olsun.
Yasemin lütfen.
Tamam peki.
Sizin o küçük diye beğenmediğiniz evi kim tuttu biliyor musun?
Kim?
Burak.
Ne? Yok artık. Serra, böyle dönüp bakacağını anlatsana şu olayın aslını.
Sonra anlatırım. Selim müsaitsen konuşalım mı biraz?
İyi o zaman görüşürüz, bye.
Olur. Gel.
Bu sefer önce benden duy istedim.
Tamam, dinleyeceğim seni. Ama önce şu Burak konusunu merak ediyorum.
Burak konusunu mu?
Siz Burak'la ne ara bu kadar samimi oldunuz? Burak bizden bile sakladığı özel hayatını seninle paylaşıyor ve sen bana hiçbir şey söylemiyorsun.
Adı üstünde özel hayat. Paylaşmamam rica edildi, ben de sustum.
Öyle mi? Ben aynısını yapsam sen kesin kıskançlık krizi eşiğinde bana böyle dürüstlük dersi verirdin.
Sen git o sırrını seninle paylaşmayan en yakın arkadaşından hesap sor istersen.
Ama ben kız arkadaşımdan hesap sormayı tercih ediyorum.
Eski kız arkadaşından. Ben işe geç kalıyorum. Söyleyeceklerim bittiyse.
Ben sana söyleyeceğim en büyük cümleyi Abant'ta söyledim. Ama sen farkında bile değilsin.
Bırakmamı istemediğinden emin misin?
Çok eminim, ben giderim. Sorun değil, sağ ol.
Nilgün, eğer senin için uygunsa tabii, ben seni daha sık görmek istiyorum.
Sürpriz.
Günaydın.
Elin nasıl oldu?
İyileşiyor.
Ne yaparken kestin Selim?
Niye soruyorsun?
Ben seni merak edemez miyim?
Neden sorduğunu çok iyi biliyorum Biricik.
Seni neden bu kadar çok seviyorum biliyor musun? Çünkü ikimiz de ailelerimizin defol ürünleriyiz. Onları memnun etmek için uğraştıkça, yırtındıkça patinaj çekiyoruz. Kendimizi bir türlü beğendiremiyoruz onlara. İkimiz de kaybetme, sevilmeme, onaylanmama, istenmeme gibi korkularımızı sırt çantamıza doldurup yeni güne başlıyoruz.
Ben o çantayı taşıyamıyorum artık. Çok zor gelmeye başladı bana.
Ben de çok yoruldum. Selim, sen bana her ne kadar kötüsün desen de, beni o kadına benzetsen de
Abartma tamam, ben öyle lafın gelişi söyledim onu.
ben seni çok seviyorum. Seni gerçekten çok seviyorum Selim. Keşke sen de beni sevebilsen. Keşke.
Yani ilişkiler keşkelerle düzelebilse ama öyle olmuyor işte.
Olmuyor. Görüşürüz Selim.